Tekrar merhaba çocuklar. Bugün Türkçeden de Net Bil Ev etkinliklerinden 58. sayfadaki şu pekiştirici çalışmadan başlayacağız. Burada bir tane ne görüyoruz? Bayram kutlama kartpostalı görüyoruz. Sizler de böyle bir kartpostal yapıp yakın bir akrabanıza gönderebilirsiniz. Göndermeseniz bile çocuklar, hani belki bu virüslü ortamda PTT'ye gitme şansınız yoktur ama kartpostal yapıp bana atabilirsiniz çocuklar. Bu günlük bir etkinliktir bu. Bakın, bayram için bir büyüğünüze kartpostal yazalım. Kartpostaldaki pulu tasarlamayı unutmayalım. Eğer bunu yapıyorsanız çocuklar, kendiniz yapıyorsanız kitaptan yapmanıza gerek yok. Ne yaparsınız? Bir renkli A4 boyutunda kağıtlarınız vardır ya da kartonlar. Oraya yaparsanız bu sayfadaki etkinliği yapmanıza gerek yok. İsterseniz bunu yapın, isterseniz oraya yapın ama benim tercihim kendi kartpostalınızı yapmanız. Bakalım, sınıfta olsaydık yaptırırdım ama. Bakın çocuklar. Sevgili dedeciğim, nasılsınız? Sizi çok özledim. Bayramınızı kutlar, ellerinizden öperim. Şu sol tarafına ne yapmış? Önce kartpostalını çizmiş, etrafını bir güzel süslemiş. Mavi kırmızı desenlerle. Ondan sonra buraya ne yazıyoruz sol tarafına? İletmek istediğimiz mesajı yazıyoruz. Sağına da ne yapıyoruz? Bakın, pul yeri var çocuklar. Kendi pulunuzu tasarlayabilirsiniz. Bu alt tarafına da ne yapıyorsunuz? Adres bilgilerinizi yazıyorsunuz. Adresi yazarken dikkat edin, bakın adres bilgilerini. Baş harfler büyük, mahallenin bütün baş harfleri büyük, mahalleyi kısaca mah nokta şeklinde yazıyoruz. Yine caddenin adı büyük, caddenin C'si, caddeyi de küçük cat şeklinde kısaltarak yazabiliyoruz. Sokağın adı büyük, sokağın S, O, K şeklinde yanına nokta koyarak kısaca yazabiliyoruz. Ay Yıldız Apartman, apartmanı kısaca APT şeklinde kısaltabiliyoruz. Kısaltma yaparken baş harfini büyük yazmıyoruz. Eğer apartmanı yazacaksan aslında büyük yazarsın. Yani diğerlerinde de olduğu gibi. Numarası, dairesi, daire ve kapı numaraları ve ilçesi, ili, ilçesi. Arada da ne var? Eğik çizgi. Adres bilgilerimizi de yazarken neye dikkat etmemiz gerektiğini hatırladık. İniyoruz aşağı.
Tebrik kartı yazılırken aşağıdaki özelliklerden hangilerine dikkat edilir? Evet çocuklar, kısa ve içten yazılır. Evet, gördüğünüz gibi kısa ve içten yazılır. Zaten alanı dar ancak kısa ve içten yazarsın. Hitap ifadesiyle başlanır. Sevgili dedeciğim, bakın hitaptan sonra virgül kullanılır diye sınıfta bahsetmiştik. Hitap sözcüklerinin baş harfleri büyük olur demiştik. Sevginin S'si, dedeciğimin D'si küçük olur, büyük olur. Büyük harfle başlar demiştik. Sonuna da ne gelir demiştik? Virgül. Ondan sonra alt tarafa geçiyorsun, alt satıra. Evet, hitap ifadesiyle başlanır. Bu da doğru. Yer ve tarih belirtilir. Çocuklar, yer ve tarihe gerek var mı? Yer. Evet, imzalanır. İmzalanır. Pul yapıştırılır. Evet. Şimdi imzalamaya gerek yokmuş. Pul yapıştırıyormuşuz. Yer ve tarih belirtiyormuşuz. Bu yer ve tarihte sağ üst köşeye, mektuplarda sağ üst köşeye yazılır da. Burada nereye yazılır? Tabii yazmaya yazmaya unutuluyor. Zarfın üzerine yazılır belki. Arkadaşınıza doğum günü için bir de tebrik kartı yazın diyor. Mesela arkadaşınız ne yazmış, siz yazmışsınızdır diye hemen açıyorum. Sevgili Duru, doğum günün kutlu olsun, nice mutlu yaşlara. Bak, kısa ve öz yazdı. Hitap sözcüğünü yazdı, baş harflerini büyük yazdı, sonra virgülünü koydu, alt satıra geçti. Kısa ve öz bir kutlama yaptı. Sonra sağ üst köşeye gördüğünüz gibi tarihi yazdı. Geçtik arka sayfaya. Evet, çocuklar, ben de fış fış yapıyorum. Alerjim azıtmış ondan. Çikolatalı kek malzemelerini vermiş. 3 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 2 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 3 su bardağı un, 2 tatlı kaşığı kakao, 2 ekmek kaşığı çikolata kreması, 1 çay bardağı damla çikolata, 1 paket kabartma tozu. İsterseniz yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz eminim. Kafası karışan aşçımız kekin yapılışında sırayı karıştırmış. Ona göre sıralamada yardım edelim diyor. Yumurtaları ve toz şekeri çırpalım diyor birinci olarak. Kakao, evet, yumurta ve şekeri önce kuvvetli bir şekilde çırpmanız gerekiyor ki Ne olsun, kabarsın diye. Şeker onun kabarmasını sağlıyor. Kakao, çikolata kreması ve damla çikolatayı ekleyip karıştıralım. Aa, daha çok erken buna bence. Fırın kabını yağlayıp karışımı dökelim. Daha ne koydun ki karışımı döküyorsun? Karışıma önce yağ, süt, un, kabartma tozunu ekleyip çırpma işlemine devam edelim. Ne dersiniz? Yumurta ve toz şeker önce çırptın kabarsın diye. Daha sonra karışıma yağ, süt, un, kabartma tozunu eklersin. Çırpmaya devam edersin. Sonra kakao, çikolata kreması ve damla çikolatayı eklersin. Sonra fırın kabını yağlayıp karışımı dökersin. Daha sonra 170 derecede 40 dakika pişirirsin. Ben söyledim onlara. Bakalım. Evet, birinci ha, numaralar. Önce bir, sonra ne dedik? Şu 4 numara dedik. Sonra ne dedik çocuklar? 2 numara dedik. Daha sonra yağ, kabı yağlama dedik 3 ve en son olarak fırına koyma 5. Şimdi aşağıdaki kimlik kartını ve bilgileri inceleyelim. Ali'nin kimlik kartındaki boşlukları uygun sembollerle dolduralım. Evet çocuklar, Ali'nin adı hangi işaret? Adı Ali, üçgen değil mi? Siz de yazdınız. Soyadı soyadı İstanbul Karadeniz Ali Hasan Ayşe. Soyadı Karadeniz mi? Öyleymiş. Peki neydi? Anne adı Hasan mı? Ayşe tabii ki. Peki baba adı Hasan. Doğum tarihi 2010'da doğmuş. Kalp ve doğum yeri İstanbul dörtgen. Geçtik arka sayfaya, burayı doldurduk. Evet çocuklar, akıllı işaretler. Evet, görsel okumayla ilgili işaretler geldi karşımıza. Biliyorsunuz değil mi bunları? Aşağıdaki işaretleri anlamlarıyla numaraları kullanarak eşleştirelim. Bunlar çocuklar çok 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 önemli işaretler. Bunları mutlaka bilmeniz gerekiyor. Mesela ne bu?
Hemen trafik işaretleri mi? Trafik ışığı 1. Şöyle diyelim, hastane 3. Park yapılamaz. P çarpı, değil mi? Hemen ne yapıyoruz? Buraya. Of. Bunu biraz küçültmem lazım çocuklar. Hı. Tam sayfa çıksın. Evet. Cam şişe geri dönüşümü. Cam şişe bakın. Geri dönüşümü 8. Geri dönüşüm. Geri dönüşüm. Bu işaret. 3 ok. Geri dönüşüm. Evet. Trafik ışığını yapmıştık. Trafik ışığı silmişiz. Yüksek gerilim. Şu değil mi? Yüksek gerilim o mu? Yok, o şimşek mi? Bu. Yüksek gerilim 9. Genel izleyici kitlesi küçükler için de uygun bir televizyonda filmler çıkmadan önce bu gösterilir. Evet. Ondan sonra yaya geçidini biliyorsunuz. Yaya geçidi. Okul mu? Bu çantalı olan okul geçidiydi değil mi? Yaya geçidi. Şu mu? Evet. Bunu da işaretleyelim. Engelli park yeri. Engelli park yeri. Engelli sandalyesi var orada. Okul geçidi yine çantalı çocuklar. Görme engelli. Elinde sopalı biri var mı? Bu. Girilemez. Girilemez. Nereye girilemez? Girilemez. Bu. Evet. Şiddet, korku. Bakın şimşek olan. Evet. Bu sayfayı da bitirdik. 171 var mıydı? Vermiş miydim? 61. Evet. Son olarak burayı yapalım ve metnimizi Türkçeyi bitirelim. Evet. Okudunuz, yaptınız. Tekrar ediyoruz beraber. Beyaz bıyıklar. Anne öğle yemeği için ıspanak pişirmişti. Çocuklar yoğurtsuz ıspanak yemeği yemezlerdi.
Evde yoğurt olmadığı için kardeşlerden birinin yoğurt almaya gitmesi gerekiyordu. Bu işi her zaman Orhan yapardı. Ancak Orhan her gidişinde yoğurdu yolda tadarak gelirdi. Çok yanlış. Orhan gitsin dedi kardeşleri. Belki artık yapmaz. Söz veriyorum dedi Orhan. Yerinden sıçradı. Paralar cebinde, tabak elinde. Soluğu yoğurtçuda aldı. Dönerken dayanamadı. Köşeye geldiğinde bir o yana baktı, bir bu yana baktı. Tabağı dudaklarına götürdü, tattı. Odaya girdiği zaman kardeşlerine baktı. Onlar da ona baktılar. Sonra hepsi birden gülmeye başladı. Neye gülüyorsunuz dedi Orhan. Ben artık eski Orhan değilim. Elbette değilsin dedi büyük kardeş. Çok başkasın de şimdi. Bak beyaz bıyıklarım var. Ne yapmış? Tadarken ağzında kalmış yoğurtlar kendini ele vermiş. Evet, hikayenin devamı var. 3 nokta. Necati Zekeriya'nın kitabından kısaltılarak konulmuş bu hikaye. Yoğurt almaya kim gitti? Yine cevaplarımızı yazarken ne yapıyoruz? Uzun uzun. Yoğurt almaya Orhan gitti diye diyoruz. Noktamızı koyduk. Orhan'ın O'sunu büyük yazdık. Cümleye büyük harf yazdık. Yazımızı okunaklı yazdık. Kardeşleri neden Orhan'ı yoğurt almaya göndermede tereddüt ettiler? Çünkü yoğurdu ne yapıyor? Ağzını bulaştırıyor. Yolda tadıyor. Orhan her seferinde yoğurdu yolda yemeye başladığı için kardeşleri Orhan'ı yoğurt almaya göndermede tereddüt ettiler. Bakın çocuklar, cevabımız büyük. İçinde sorusu görünüyor. Anlaşılıyor. Cevapların içinde soru anlaşılmalı. Her zaman söylediğim gibi cümleye büyük harf başlandı. Orhan'ın O'su büyük yazıldı. Orhan'a eklenen ek kesme işaretiyle ayrıldı. Cümlenin sonuna noktası konuldu. Cümle okunaklı ve cevabın içinde soru da var, tam puanlık. Orhan ne için söz verdi? Orhan yoğurdu yolda tatmayacağına söz verdi değil mi? Orhan yoğurdu yolda tatmaya başlamayacağına söz verdi. Yine cümleye büyük harf, sonuna nokta. Cevabın içinde soru anlaşılıyor. Kardeşleri Orhan'ın sözünü tutmadığını nasıl anladılar? Kardeşleri Orhan'ın sözünü tutmadığını ağzına bulaşan yoğurttan anladılar.
Beyazlayan, yoğurt olan bıyıkları sayesinde anladılar. Evet, cümle uzun olduğu zaman cümlenin öznesini, yani cümleyi kişisini den sonra virgül koyarak daha anlaşılır olmasını sağlıyoruz. Bu beyazlayan, bunun açıklamasını parantez içine almış. Orhan'ı olsunu büyük yazmış, özel isim, sonuna gelene kesme işaretiyle ayırmış. Cümlenin sonuna nokta koymuş. Cümle okunaklı. Herkes okuyabilir rahatlıkla bu yazıyı. Cümlenin içinde soruda anlaşılıyor. Evet, umarım siz de böyle yaptınız. Burayı WhatsApp'tan atabilirsiniz bana. Evet, teşekkür ettim. İnşallah söylediklerimi yapıyorsunuzdur çocuklar. Eğer yapmazsanız geride kalırsınız. 3. sınıfa ya 3. sınıfta başarılı olmak istiyorsanız bu günleri tatil olarak algılamayıp söylediklerimi birebir uygularsanız çocuklar 3. sınıfta başarılı olursunuz. Yoksa mesela bir çocuğu neden 1. sınıftan 3. sınıfa geçirmiyorlar? Çünkü o zaman 3. sınıf konularını anlamada güçlük çeker. O yüzden siz bunları iyice anlamadan 3. sınıfa geçerseniz konuları, 3. sınıf konularını anlayamazsınız. O yüzden lütfen bu söylediklerimi noktası noktasına yapın, uygulayın. Tatil değil, evde eğitim. Öpüyorum, görüşürüz.